Evet sevgili seyirciler, sizlere bugün yine değişik bir yemek sunmaya çalışacağız. Yemeğimizin ismi tavuk pikata. Evet Vural Ustacığım merhaba.
Merhaba ustacığım.
Ee, bugün tavuk pikata yapacağız.
Evet.
Malzemelerimiz bayağı kalabalık.
Evet.
İstersen şöyle beraber hızlıca sayalım.
Tabii.
Ee, tavuk pikata için bir tavuk göğsümüz var.
Üç parçaya bölünmüş, ince şekilde dövülmüş tavuk göğsümüz var.
Evet. Evet. Evet.
Sosu için kullanacağımız e, un, soda, tatlandırıcı tozumuz, beyaz karabiberimiz var.
Evet. Evet.
E, tatlandırdıktan sonra un ve yumurtaya bulayıp kızartma için un ve yumurtamız var.
Hı hı.
Yine aynı şekilde e, yemeğimizin yanında garnitür olarak taze brokoli sotemiz var.
Garnitür için
Ve, ve sos olarak da tane fesleğenli domates sos hazırladık.
fesleğenli domates sosumuz var. Evet. Öncelikle bir yumurtamızı çırpalım. Buradaki yumurtamızı bir öncelikle çırpıyoruz. Ben de bir taraftan e, sosumuzu hazırlamak için öncelikle bir miktar şöyle süt koyuyorum.
Kırmış olduğumuz yumurtayı
Bir kaşık kadar, yemek kaşığı kadar. Bunun içerisine bir miktar tatlandırıcı sos ilave ediyorum. Şöyle. Yine biraz bulyon ilave ediyorum. Çok az bir şey beyaz toz biber. Yine deniz tuzu bir miktar. Şöyle hafiften karıştırıyoruz. Ve tavuk göğüslerimizi tavuk göğüslerimizi şöyle bunun içerisine bulan şey yapalım.
tavuk göğsü.
Şöyle evet karıştıralım. Ben o arada şöyle unumuzu şuraya dökeyim. Çünkü unlayacağız önce.
Bulamış olduğumuz göğüsleri una atıyoruz.
Evet, önce unluyoruz. Unluyoruz ve unladıktan sonra yumurtayla marine edeceğiz.
Bir taraftan da tavamızı ocağa koyduk.
Evet.
Sıvı yağımızı
Biraz sıvı yağla birlikte.
Şöyle şunları ben iyice unlayayım. Sevgili seyircilerimiz, bu etten de yapabilirsiniz bunu. Hindiden yapabilirsiniz. Ee, ördek göğsünden yapabilirsiniz. Sevdiğiniz her türlü ette yapabilirsiniz. Ama bunda sadece yapacağınız tek şey, mümkün olduğu kadar yaptığınız e, et ya da tavuk e, şinisel kıvamında dediğimiz ince dövülmüş olacak. Kasabınızdan bunu bu şekilde isterseniz bu türde hem daha pişmesi kolay olur hem de lezzeti farklı olur. Marinasyon sosu için de yine söylediğim gibi süt, iki tane tatlandırıcı sosumuz var, karabiber, bir miktar sodamız var. Bunlarla birlikte marine ettikten sonra, sosladıktan sonra az bir şey e, tavaya yağ ve yumurtaya bulayarak tavamıza verebiliriz.
Yağımız kızardı.
Kızdı usta tava. Tamam, bunları da yine aynı şekilde yumurtalayalım. Altını biraz daha onu açabiliriz. Evet, onu da verdikten sonra bunu da ilave edelim. Ve diğer tarafta küçük tavanın altında yakıp orada da daha önce hazırlamış olduğumuz domates sosumuz var. Fesleğenli domates sos demiştik. Biz bu domatesleri küçük bahçemizden topladığımız organik domateslerden yaptık. Bu domateslerimizi, küçük domateslerimizi rendenin küçük tarafıyla rendeliyorsunuz. Çok hafif bir sıvı yağla birlikte bir tavada soteliyorsunuz. Daha sonra içerisine taze fesleğen, burada görmüş olduğunuz gibi doğrayıp ilave ediyorsunuz. Fesleğeni attıktan sonra sosu ocağı kapatıyorsunuz ki fesleğenler çok fazla ölüp kararmasın diye. Bakın dikkat ederseniz içerisinde hafif yeşil yeşil kalmaktadır. Yine tavamıza çok az miktarda bir yağ ilave ediyoruz. Sosumuzu ısıtmak için. Daha sonra sosumuzu tavaya ilave edip ısınmasını sağlıyoruz. Şunu da vereyim ben sana usta.
Diğer bir tarafta brokolilerimizi de soteliyoruz.
Evet. Şimdi şöyle ben tavuklarımızı da şöyle bir çevireyim. Görüyorsunuz. Kızarmaya başladılar. Ustacığım altını biraz kısabiliriz. Evet. Hani bir laf vardır, altın sarısı kızaracak diye. Altın sarısı şeklinde tavuklarımız kızaracak. Ve ince olduğu için de zaten çabuk pişiyor. Tavuklarımızı pişirdikten sonra da alacağımız bir kap, yani bir tabak, tabağın içerisine bir peçete seriyoruz. Tavuklarımızı direkt o peçetenin içerisine alacağız. Burada da amaç fazla yağlarını peçeteye geçmesini sağlamak. Biliyorsunuz ne kadar az yağlı, ne kadar hafif olursa sağlığımız ve midemiz için o kadar iyidir.
Evet, sosumuz ısındı galiba.
Evet, sosumuz hazır.
Ha, sosumuzu da şöyle alalım. Ben onu hemen burada bir kabın içerisine hazırlayacağım. Sosumuzu şöyle bir kabın içine dökebiliriz. Yanına sunum yapacağımız için. Tamam, yeterlidir ustacığım. Şöyle biraz da fesleğeninden yine ekleyelim. Üzerine yeşil yeşil olsun. Şöyle tabağımıza koyalım. Evet, bu arada tavuklarımız pişti gibi. Gördüğünüz üzere. Ustacığım altını kapatabiliriz.
Brokolilerimizi tatlandırıyoruz.
Evet, onları da yine tuz, biber ve çok hafif bir şekilde tatlandırıcı baharatlarımızla tatlandıralım. Şöyle ben tavuklarımızı alıyorum. Evet, tavuklarımızı bir peçetenin üzerine aldık. Peçetenin üzerine aldığımız tavuklarımızı şöyle peçeteyi kapatarak çok hafif bir şekilde bastırıyoruz ki yağlarını alalım. Yağlarını aldığımız tavuklarımızı şöyle tabağımıza dizelim. Bunu da şöyle aldıktan sonra
Sotelemiş olduğumuz brokolileri.
evet, brokolilerimizi de şöyle yine dekore edelim. Karbonhidratlı bir yemek olduğu için, yani un, yumurta ve e, tereyağı olduğu için, içerisinde tatlandırıcılar olduğu için ne yapıyoruz? Karbonhidrat yemeklerin yanında mutlaka bir sebze garnitürü yapıyoruz ki yediğimiz zaman midemizde bir rahatlık olsun. E, yemeklerin yanında her zaman sebze biliyorsunuz güzeldir. Şöyle isterseniz yanına bir tane de domates, iki tane domates süsleyelim. Şöyle yeşillikleriyle birlikte ve bu yemeğimizi de bu şekilde tamamlamış olup sizlere yine aynı şekilde e, yöresel ve e, genel yemekler içerisinde pratik tarifler programında tavuk pikata sunmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. E, afiyet olsun diyorum. Ustacığım sana da çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Sizin de ellerinize sağlık. Afiyet olsun.